YouTube'cular, bugün de sizinle beraberiz. Dynamic Games'in 3. ikinci bölümü geldi arkadaşlar. Çok istenen bölüm geldi. Sonunda neymiş ya? Heh, bizim ehliyetimiz. Bakın burada da ehliyetimiz var. Şimdi davete tıklıyoruz. Kamyonumuzdan uzun bir sefere gideceğiz arkadaşlar. İnşallah kazasız belasız gider geliriz. Hayırlı hayırlı gideriz. Hayırlı hayırlı geliriz. Şimdi YouTube'cular, bugün çok güzel videolar gelecek inşallah. Hadi bakalım, yola bakalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Bekliyoruz. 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 Daha bekliyoruz. Bekliyoruz. Daha bekliyoruz. İnşallah biz de şöyle bir tır alırız ya. Çok güzel değil mi? Evet. Şöyle bir inelim. Şey burada mı? Hüsamettin abi. Hüsamettin abi. Günaydın yeniden. Günaydın la, günaydın. Yine süpürmeye devam diyorsun ha? Evet yeğenim, evet süpürmeye devam diyorum ha. Adamsın abi. Sen devam ettikçe böyle zengin olacağım vallahi. He yeğenim he, zengin olacağım. Abi bir çay içiyorsun. Yok yeğenim yok, çok yorgunum da koydum. Yine arkadaşlar Hüsamettin abi yorgunmuş. Bizim de alet lalet Volvo yine yatıyor orada. Gidelim. Allah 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 Allah. Çalıştıralım kamyonumuzu. Şimdi önüne <laughs> sıkıştı kamyonun. Binelim kamyonumuza. El frenini indirelim. İmdat'ı indirdik. İmdat TV'ye de buradan selamlar. Seviyorsun abi. Ve basalım marşımıza. Yağla ya yeğenim benim. Ağırdan gidelim arkadaşlar. He, yine bağırttı kamyonu ya. Hüsamet. Görüşürüz Hüsamettin abi. Görüşürüz yani. Görüşürüz. Yolun açık olsun inşallah. Şurada da kilometre var. Onu ileride belki açarız. Evet arkadaşlar. Yolumuza çıktık. Şuradan yine olmazsa olmaz dönüşümüzü yapalım. Benzinimiz vardı. Almaya gerek yok. Vallahi mazot da 14 lira 15 liraya çıktı.
Selektörleri çalışıyor. Çok güzel bir oyun. Bakalım gidelim, yolda kavga edeceğiz mi? Duracağız mı? Oyuncuları göreceğiz mi? Korda öttüreceğiz mi? Ah, kamyonla çok eski jetçilerden kim kaldı be? Bir tane Ford 25-20 var arkadaşlar. Mavi kafa. Onu alacağım inşallah. Yapıştırdım gidiyorum valla. Kamyonları hiç affetmem. Amanın bu yürüyün lan. Lan yürüsenize. Gaz ayağınız mı yetişmiyor? <laughs> Selektörle girelim şuradan. Ama virajlarda motor frenini açalım. Arkadaşlar sesim duyulmuyor olabilir. Motor frenini açtım çünkü. Kapattım arkadaşlar. 100-120 basalım bugün. Ama sakın gerçek hayatta yapmayın. Yani uyarı için söylüyorum. Yani çok hızlı gitmememiz lazım bu zamanlarda. Veya bir yere yetişmek istiyorsanız veya hızlı gidiyorsanız dörtlünüzü yapın. Mesela ben dörtlümü yaptım. Hızlı giderken. Allah yattık. Anam, anam yattık. Ha yattık. Yat. Sakin sakin. Tamam arkadaşlar hemen halledelim. Pardon ya. Yattık ya. <laughs> Mahcup oldum arkadaşlar. Arkadaşlar devam ki diyoruz. Durmak yok.
Durmaya devam.
Durmak yok, patlamaya devam. Kardeşim Zeynep geldi.
Merhaba.
Benim dorse nerede? Ha, dorse yok bir. Şu, Allah seni. Lan kör, görmüyor musun koca kamyonu? Hadi bak tost hazır. Gelir mi? Kör hain ya. Üf. Geldi otobüse vurdum. Bak o doğru. Kör. Zekalı mal insan. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hüsamettin abi gelmiştir ya. Abla. Abla mı o, erkek mi o, ne o? Allah seni yüzünden kaza yaptı. Lan. Kamyonun hızlı. Çekil lan. Heh. Evet. Beğendim bu yükü. Alacağız. Gideceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Durmak yok, patlamaya devam. Artık arkadaşlar araba videoları az gelecek. Hüsamettin abi burada mı yine? Hüsamettin abi! Hüsamettin abi! Ya yani bir şey yine bize geldi yani. Ha abi, bıktın değil mi benden? Yok canım, yani şimdi bıkmadık da yani çok bağırıyorsun sen. Koca kamyon gibi bağırıyorsun. Oyunun biraz sesini açalım. Arkadaşlar pardon, oyunun sesini açamadım ben. Lan niye yürümüyor bu hain kamyon? Tam yok buna göre, yemin ediyorum. Arkadaşlar şimdilik videoyu durduruyorum. Hemen geleceğim.